Merhaba arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar scooter'da rampa yukarı çıkarken ya da iki kişi düz yolda giderken ani kalkışlarda, yani normal kalkışlarda, rampadan yukarı çıkarken gidişlerde motorun arkasından sanki dişli sürtermiş gibi titreme geliyor, ses geliyor. Tabi şanzımanınızda bir sıkıntı yoksa, içinde yağ mevcutsa genelde o ses sanki dişli birbirinden kaçıyormuş gibi gelen ses bu kampanadan kaynaklanıyor. Bu kampana düzleniyor arkadaşlar. Normalde bu kampanada mesafe var. Görüyorsunuz daha bitmemiş. Bu kampana düzleniyor, parlaklaşıyor. Baskı balata diye de geçiyor. Bunun içi burası da düzleniyor. Bu sefer kaçırmalar, kalkışlarda kaçırmalar meydana geliyor. Ses de yapabiliyor. Kalkışlarda bir vıt diye bir farklı bir ses gelebiliyor. Normalde 2000, 3000, 3000, 4000'lerde bunların içerisine ince bir zımpara atarsanız, bu zımpara atılmış hali, ince kum zımpara. İnce kum zımpara atarsanız, o sesi keserseniz, titremeyi, kalkıştaki titremeyi keserseniz, sadece ince bir zımpara, kalın zımpara değil, ince kum zımpara. Bu araba boyacılarının kullandığı su zımparası da olur. Maksat bunun üzerindeki parlaklığı almak. Şu anda bunun üstüne zımpara atılmış hali bu. Bu şekilde zımpara atarsanız, ince bir zımpara da buraya atarsanız, bu arkadaki titreme, ses kalkışlarda keser. Yani 2000, 3000'de bunu arada bir yaparsanız, fazla zımparalamayın. Az daha şöyle üstün körü bir zımpara atın. O parlaklık ise şu kenarlarda mesela görüyorsunuz biraz parlaklık kalmış. Bir de titremenin yaptığı bagalar var tabi. Bu da baga şeyde bulunuyor, ön tarafta bulunuyor. Bunların da bak düzlenmediğine emin olun. Bu bagalar bakın mesela burası düzlenmiş. Görüyorsunuz. Fena bir durumda değil ama çok aşırı düzlenmiş olanlar var. Bu gider mesela. Görüyorsunuz. Bu da titremeye sebep oluyor. Yani kısacası burayı söktüğünüz zaman her 4000'de 5000'de bunları da değiştirirseniz bu kalkıştaki titreme olayını tamamen kesersiniz. Yani şanzımanınız iyiyse burayı zımpara atın yeterli. Buna ve kampanya.